Yayın açıldı. Ya! Bu yılda zaten bir tablet bulamadık. Anca bizim koridorda bulamadığımız eski tableti bulduk. Evet, at kafası eleştirisine devam ediyoruz. Çalışmıyor. Tam çalıştı. Evet. Evet, bugün at kafası izlemeye devam edeceğiz. Evet, aleykümselam sana da kanka. Evet, bugün at kafası serisine devam ediyoruz. Ya. Şimdi bakın böyle Roblox montajlı. Bak <laughs> ben bunu hep gülüyorum. Bak çok komik bu.
Yazık kafasını çok sert vurdu galiba. Geçmiş olsun.
Bana niye bakıyor bu at kafası? Agalar yine yayın kesiliyor. Yeniden yayın açtım. Agalar. Yine açılmıyor. Aga bu. Yayını kapatıp açmam lazım. Hay Allah'ım ya. Çalışmıyor. Lan dokunmatik bozuldu. Annem geldi. Rezil oldum. Rezil oldum. Ya Eagle beş artık. Eagle beş. Agalar şimdi buradan tarayıcı yazıyorum. Hmm. Hangi tarayıcı indireyim? Chrome çalışmıyor bende. Allah belanı. Açılmıyor bak. Opera Mini falan var bu.
Agalar yani bu bildiğin tablete inecek bir durumda değil. O yüzden tabletime şu. O yüzden yani iniyor. Kanka ben tablet çok fazla kullanıyorum. Bir de arkadaşlar şu prim olayını konuşayım. iki bin yirmi birden beri bu prim olayını mister Napim yarattı. Ben çok fazla indiriyorum. Tabletim zaten çok yavaş biraz. Tablet milattan kalma sanki. Bak eğer Türkiye'de veya hayvanları seviyorsan gibi şeyleri geçeceksin. Nasıl? Geç. Bir gigabyte yer açtım aga ya. Bir gigabyte yer açtım. Ya benim tablet iyi çalışıyor da. Google Chrome yüzünden bir olmuyor. O yüzden edit uygulaması CapCut da benim tablete inmiyor. CuteCut indiriyorum ancak. O da A P K yani A P K mı? Yani hızlı gizli tarayıcı diyor. Yani hızlı hızlı bir tane tarayıcı kullanıyorsak yayın böyle boş olacak, yüklenene kadar boş olacak. Yani isterseniz çıkabilirsiniz. Ben yayına bu Firefox indirdikten sonra devam edeceğim yani. Kanka Angela'yı indirmek istedim. Çünkü kamera var mı diye eleştiri videosu falan yapıyorum. Yani eleştiri videosu falan var. Bizim internet Türk Telekom. Bizim zaten biz zaten köyde yaşıyoruz. Köyde fiber internet olması yok. Köyde zaten fiber internet yok. Yok gibi mi? Kanka bizde zaten fiber, bizim köyün her yerinde fiber internet çöküyor.
Bizim köpekler zaten bizim köpeklerden biri iki tane. Biri gece, biri çakır. Bizim çakır ki çakal gibi havlıyor. Yani, yani söyleyeyim. Aynı benim babam gibi horlamıyor. Zaten bununla bir alakası yok. Zaten fiber internet bayağı bir çalışmaz. Lan in street mi? Ayakkabı almak için yani e, bin beş yüz T L falan mı ödeyeceğim kanka ya? Tamam sen gideceksin git kanka. Zaten kalp atanlar varsa var. Masal, masal gel. Masal gel hemen. Masal gel. Çakır içeri girdi.
Yükleniyor mu? Yok, yüklenmiyor. Bizim zaten zor internet. Ya yine ne kadar zaten çok.
Hayır.
Evet ya. Evet, yayın yayına ara verdim.
Evde mi kaldın?
Biraz daha bakalım.
Ne?
Tamam, uygulama yüklenene kadar.
Tamam gel bakalım.
Evet, bir yayın yapıyorum.
Hemen gel.
O neydi ya?
Ay çok tatlı ya.
Bırak, kapatma kapıyı çok.
Kapatma, sıcak.
Annemin sesi gelecek.
Gelmez, aç. Açmayacağım. Açar mısın serinlesin? Hamam gibi olmuş burası.
O zaman anne sen şu şöyle ver.
Tamam oraya şimdi serinlesin.